Dostlar merhaba. Hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, bir soru bir teknik köşemizde gazel, kaside, mesnevi ile ilgili güzel bir soru çözeceğiz. Yine bir sürü şey öğreneceğiz. Bilgi dolu bir video bizi bekliyor. Haydi bakalım. Gazel, kaside ve mesnevi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kıymetli dostlarım, eğer bir soru olumlu bir soruysa yanına artı, olumsuz bir soruysa yani değildir, yoktur, söylenemez gibi bir soruysa yanına eksi koymayı ihmal etmeyin. Zira sorunun ortasında sorunun ne sorusu olduğunu unutuyorsunuz. Dolayısıyla şu doğrudur artıyı koyduk ya, bu bize sürekli bir uyarı verecek. Haydi bakalım hangisi doğrudur? Zaman zaman rediflerine göre adlandırılır. Şimdi baktığımız zaman redife göre adlandırma işi daha ziyade kasidede söz konusudur. İşte su kasidesi diyoruz değil mi? Su redifine göre isim almış. Gazellerde ve mesnevilerde bu tarz bir özellik yoktur. Geçelim. Uyak düzenleri aynıdır. Evet, gazel ve kasidenin uyak düzeni AA, BA, CA, A bacada biri var şeklinde kodlayabilirsiniz. Evet aynıdır ancak mesnevinin uyak biçimi AA, BB, CC, her beyit kendi içinde uyaklanmış durumdadır. Aşk konusunun işlendiği şiirlerdir. Şimdi gazelde aşk konusu işlenir. Doğru. Ancak kasideye baktığımızda din ve devlet büyüklerini övmek amacıyla yazılan şiirler olduğunu biliyoruz. Mesnevi'de aşk konusu evet ele alınabilir ama Mesneviler de olay merkezli bir anlatım olduğu için bu yönüyle belki gazellerden ayrılır. Fakat kaside olayı zaten bozuyor. Kasidede aşk konusu ele alınmaz. Aruz ölçüsünün kısa kalıplarıyla yazılır. Bu ne demektir? Yani şiir enlemesine kısadır. Hani boydan değil de atıyorum beyit sayısına göre değil de en olarak şiirimiz kısa mısralardan oluşuyor. Bu özellik sadece Mesnevi'de vardır dostlar. Mesneviler şu kısalıktaysa gazel ve kasideler daha uzundur. Neredeyse iki katı kadar enlemesine daha geniştir. Dolayısıyla bu özellik de sadece Mesnevi'ye ait. Nazım birimi beyittir. Evet. Bu üç şiirin ortak özelliği üçünün de nazım biriminin beyit oluşudur dostlar. Gazel, kaside, mesnevi, kıta ve müstezat. Bu beş nazım biçimi ortaktır bu yönüyle. Nazım birimleri beyittir. Evet sevgili dostlarım, bir soru çözdük, bir sürü şey öğrendik. Çok teşekkür ediyorum. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Hoşçakalın.